Genç Mustafa Kemal, Manastır Askeri İdadisi'nden Kasım 1898'de mezun olmasının ardından İstanbul'da Harbiye Mektebi'nde eğitimine devam eder. İstanbul onun için gençlik hevesleri, dersler ve siyaset üçgeninde geçer. Ancak Mustafa Kemal için İstanbul hikayesinin sonu beklediği gibi bitmez. İstanbul ne Manastır'a, ne Selanik'e, ne de imparatorluğun herhangi bir köşesine benzer. İmparatorluğun görkemli başkenti, tarih boyunca olduğu gibi yine 1900'lü yılların başında da cazibe merkezidir. İşte genç Mustafa Kemal de İstanbul'a geldiği ilk yıl kendini bu cazibeye kaptırır. Atatürk daha sonraları İstanbul'daki ilk yıllardan bahsederken bir takım safiyane gençlik hayalleriyle geçirdim. Ancak dersler kesilip imtihan hazırlıkları başlayınca kitaplara sarıldım diyecektir. Onun için Harbiye'nin sonraki yılları ise çok okumak ve çok düşünmekle geçer. Derslerdeki başarının yanında siyasi fikirleri de tam olarak bu zamanlarda ortaya çıkar. İmparatorluk yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Mektepli gençler arasında İmparatorluğu kurtarmanın tek yolunun meşrutiyet olduğu fikri gün geçtikçe yayılıyordu. Mustafa Kemal de Harbiye'den arkadaşları başta Ali Fuat ve Fethi olmak üzere meşrutiyet fikri üzerine tartışıyorlar, kitaplar okuyorlar ve bu fikrin imparatorluğu kurtarmanın tek yolu olduğunu düşünüyorlardır. Ancak hafiyelerin gözleri bu kabına sığmayan genç subayların üzerindedir. Mustafa Kemal 1902'de Teğmen rütbesiyle Harbiye Mektebi'nden mezun olur. Aynı sene sadece başarılı öğrencilerin kabul edildiği Harp Akademisi'nde eğitimine devam eder. Mustafa Kemal için bu yıllar içine kapandığı, kendi deyimiyle melankoliye tutulduğu yıllardır. Maddi ve manevi zorluklar, ülkenin durumu, artan baskı, gençlik buhranları onu gün geçtikçe daha da zorlar. Sonrasında o günleri şöyle anlatacaktır. Kalkıyorum ama keyfim yerinde değildir. Kafam ve vücudum yorgundur. Okuldaki arkadaşlar benden daha çok zinde, daha çok mutluydular. Ancak genç Mustafa Kemal kendini bu ruh haline teslim etmez. Okulda gördüğü derslerin yanında en büyük meşgalesi artık siyaset olmuştur. Çoğu kendisi gibi düşünen, meşrutiyet talep eden arkadaşlarını bir araya toplar. Köşe bucak bir yerlere çekilip yazılar yazıp gazete halinde yayınlamaya başlarlar. Gazete elden ele yayıldıkça konu okul müdürü Rıza Bey'in kulağına gider. Okulun boş bir sınıfında yazı yazdıkları sırada müdür Rıza Bey tarafından yakalanırlar. Ancak Rıza Bey'in babacanlığı sayesinde bir iki uyarı ve ceza tehdidiyle kurtulurlar. Bekledikleri ceza ise onları daha sonra bulacaktı. Mustafa Kemal 1905 yılında Kurmay Okulu'nu bitirip yüzbaşı rütbesiyle mezun olduğunda 24 yaşındadır. Birkaç arkadaşıyla beraber Beyazıt'ta bir eve çıkmış, bir yandan staj yerini beklerken diğer yandan gazete faaliyetlerini devam ettiriyordu. Aralarına Fethi isminde Harbiye'den kovulmuş arkadaşları katılır. Ancak durumuna üzülerek yanına aldıkları arkadaşları sarayın hafiyelerinden biridir. Eve kısa bir süre sonra baskın yapılır. Mustafa Kemal Ali Fuat ve diğer tüm arkadaşları hücreye atılırlar. Kısa bir süre sonra sorgulamalar başlar. Önce Sultan Abdülhamit'e bombalı bir suikast yapacakları üzerinde durulur. Ancak gerçek olmayan bu iddia düşer. Ardından gizli teşkilat kurdukları ve gazete konusu üzerine sorgulanırlar. Sorgulamalar sırasında Ali Fuat, babası İsmail Fazıl Paşa'nın etkisiyle 20 gün sonra hapishaneden çıkmış ancak Mustafa Kemal 3 ay boyunca hücrede kalmıştır. O soğuk hücre ileride muzdarip olacağı böbrek hastalığına sebep olacaktı. Hepsi ya ordudan atılacak ya da sürülecekti. Mustafa Kemal için çok sevdiği askerlik mesleğinden uzaklaşmak onun için her şeyin sonu demekti. Harp Akademisi Müdürü Rıza Bey'in yine araya girmesiyle hem hapis hem de ordudan atılma cezası ortadan kalkar. Ancak subaylar kolay kolay dönemeyecekleri yerlere sürgün edilmelerine karar verilir. Mustafa Kemal ise Şam'a 5. Ordu'da görevlendirilmiştir. Aynı yerde görevlendirilen arkadaşı Müfit'le beraber vapurla yola çıkarlar. Önce Beyrut'a, ardından Şam'a varırlar. Şam, hayatının önemli bir kısmını Boğaz'ın diğer kıyısında geçirmiş 24 yaşında bir subay için alışması çok da kolay bir şehir değildi. Genç Mustafa Kemal için buraya alışmanın en iyi yolu kendini işine ve memlekete hizmete adamaktı. Staja başladığı 5. Ordu'nun en önemli görevi bölgede bulunan ve Osmanlı'ya durmadan problem çıkaran Dürzileri denetim altında tutmaktı. Ancak genç Mustafa Kemal burada pek hoş karşılanmaz. Hem üzerindeki sürgün etiketi hem de kendini mektepli alaylı çatışmaların içinde bulur. Üstüne üstlük hiçbir vazife verilmiyor, merkezde oturun, maaşınızı alacaksınız deniliyordu. Mustafa Kemal ve sürgün arkadaşı Müfit'in kumanda etmesi gereken bölüğe kendilerinden habersiz bazı görevler veriliyor. Genç subaylar bunları üst mercilere bildirseler de doğru düzgün cevap alamıyorlardır. Kendilerinin kumanda etmesi gereken kuvvetlerin Havran'a doğru ilerlediğini öğrenirler. Artık durumdan iyice rahatsız olan Mustafa Kemal arkadaşı Müfit'e döner, biz de kuvvetlerimizin yanına gidiyoruz der. İki arkadaş doğruca göreve giden ordunun peşine takılmak üzere yola çıkarlar. Fakat karşılarına çıkan bir süvari teğmeni yollarını kesip size büyük hürmetim vardır. Bu sefere gitmemenizi tavsiye ederim der. Nedenini sorduklarında hayatlarının tehlikeye girebileceği, hatta öldürülebilecekleri yönünde cevaplar alırlar. Mustafa Kemal bunları işittikten sonra artık geride kalamazdı. Gidip ne olduğunu öğrenmeliydi. Göreve giden orduyu yakaladıklarında durum ortaya çıkar. Bir yüzbaşı durumu Mustafa Kemal ve Müfit'e anlatır. Arkadaşlar görüyorsunuz ki size asla kumandanlık vazifesi verilmeyecektir. Bunun sebepleri vardır. Bana ise bazı hususi vazifeler verilmiştir. Bu işte bana yardım ederseniz ve bunu katiyen kimseye söylemezseniz size yardım edebilirim. Mustafa Kemal bu hususi vazifelerin utanılacak bir şey olduğunu anlar. Durum tam da tahmin ettiği gibidir. Havran'a gönderilen kuvvet, isyan bastırma kisvesi altında Havran halkının malını mülkünü talan ediyordur. Mustafa Kemal'in hayata attığı ilk adımda bu sert gerçeklerle karşılaşması onun için üzücü olduğu kadar uyarıcıydı da. Bugünün adamlarının hali ortadaydı. O yarının adamı olmalıydı. Arkadaşı Müfit'e de aynı tavsiyeyi verdi. Dürzi köylerinden yağma edilen mallardan Müfit'e de sus payı teklif edilince arkadaşına döner, sen bugünün adamı mı yoksa yarının adamı mı olmak istiyorsun diye sorar.
Müfit yarın adamı diye cevap verir. Öyleyse sen de benim gibi bu parayı kabul etmeyeceksin. Bu olaydan sonra Mustafa Kemal, İmparatorluğun durumunu daha net görmüş, yarın adamı olabilmesi için siyasetin içinde olması gerektiğini düşünüyordu. Ancak Şam bunun için uygun bir yer değildi. Halk ilgisiz, sosyal hayat cansız, ekonomik durum pek iyi değildi. Mustafa Kemal bir şeyler yapmak ve topluma hayat vermek istiyordu. Ancak bu tek başına olacak bir iş değildi. Şam'da Hamidiye Çarşısı'nda arkadaşları Müfit ve Lütfi ile dolaştığı sırada aradığı fırsat ayağına gelir. Çarşıda bir dükkan önünde masa ve sandalye görüp izin isteyip otururlar. Dükkan sahibi onları Türkçe selamlar. Mustafa Kemal meraklanır. İçeriye girer. Bir masa üzerinde felsefe, sosyoloji ve tıp konusunda Fransızca kitaplar görür. Dükkan sahibine siz esnaf mısınız yoksa filozof mu diye sorar. Dükkan sahibi esnafım ama okumayı severim. Özellikle özgürlük edebiyatını der. Ardından İstanbul'da ihtilalci hareketlerin beşiği sayılan askeri tıbbiye'de okuduğunu ancak muhalif hareketlerinden dolayı hapse atıldığını, sonra da sürgüne gönderildiğini anlatır. İsminin Hacı Mustafa olduğunu söyler. Uzun bir sohbetin ardından Mustafa Kemal ve arkadaşlarını evine davet eder. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti o gece Mustafa Kemal, Müfit ve Tıbbiyeli Mustafa tarafından kurulur. O gece ihtilal yaparak İmparatorluğu kurtarmaya yemin ederler. Ancak bu iş 3 kişiyle olacak değildi. Cemiyet bir an önce yayılmalıydı. Mustafa Kemal, görevi gereği dolaştığı Suriye'nin Beyrut, Yafa gibi birçok şehrinde Vatan ve Hürriyet'in şubelerini kurar. Ancak cemiyet geniş kitlelere ulaşmaz. Subayların ilgisi halkı olayın içine çekmeye yetmiyordu. Mustafa Kemal kısa bir süre sonra istediği ihtilali burada gerçekleştiremeyeceğini anlar. Bununla beraber bütün muhalifler de Makedonya'da toplanmaya başlamıştır. Mustafa Kemal Vatan ve Hürriyet'i oralara götürmeliydi. Ne yapıp edip Selanik'e gitmeli düşüncesine kapılır. İlk olarak Selanik'te görevli olan topçu kumandanı Şükrü Paşa'ya bir mektup yazar. Fikirlerinden bahseder, Selanik'e tayini için yardım ister. Şükrü Paşa'nın gelirsen çaresini buluruz manasını veren mektubundan sonra Selanik'e gitmek için cesaretlenir. Yafa'da görevliyken oradaki arkadaşlarının desteği ve bölge komutanı Ahmet'in müsaadesiyle gizlice Mısır'a, oradan da Selanik'e gider. 1906 yılında Selanik'e adımını atar atmaz ilk işi evine annesinin yanına koşmak olur. Zübeyde Hanım oğlunu karşısında gördüğünde ne kadar sevindiyse de bir o kadar endişelenir. Annesiyle hasret giderdikten sonra kendisine yardım edebileceğini söyleyen Şükrü Paşa'nın yanına gider. Ancak Şükrü Paşa müsait olmadığını genç subaya bildirir. Mustafa Kemal, Şükrü Paşa'nın yaverine önemli bir görüşme olduğunu ve mutlaka görüşmesi gerektiği konusunda ısrar eder. Israrlar karşılığını bulur. Mustafa Kemal Paşa'nın odasına girer, selamını verir, kendisini ve mektubunu Şükrü Paşa'ya hatırlatmaya çalışır. Ancak Paşa yardım edemeyeceğini söyler. Genç Mustafa Kemal'in dünyası başına yıkılır. Geldiği bütün yol, aldığı bütün riskler kuru bir yardım edememle boşa gitmiştir. Mustafa Kemal Şükrü Paşa'nın yanından ayrılırken Paşa yarı emreder, yarı rica eder bir tonda beni yakma der.
Yine de buradaki arkadaşları sayesinde Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin bir şubesini kurar. Selanik'te 4 ay kadar kalır. Bir süre sonra Mustafa Kemal'in Yafa'daki görevinden ayrıldığı ve Selanik'te bulunduğu haberi İstanbul'a kadar ulaşır. Tutuklanması için emir verilir. Bir arkadaşının önceden haber vermesiyle gizlice Suriye'ye geri döner. Mustafa Kemal Şam'a döndükten sonra daha kontrollü davranır. Kendisini tümüyle mesleğine verir. Hatta kendisine 25 Aralık 1906'da bölgedeki üstün hizmetlerinden dolayı 5. rütbeden Mecidiye nişanı verilir. Onun bu çabaları komutanların nezdinde de takdir edilir. Stajını tamamladıktan sonra 20 Haziran 1907'de Kolağası rütbesine yükseltilir. Selanik macerasından yaklaşık bir ve Şam'a tayininden 2,5 yıl kadar sonra tayin için müracaata uygun görülür. Mustafa Kemal 13 Ekim 1907'de Selanik'te 3. Ordu'ya tayin edilir. Artık sürgün günleri sona ermiştir. Mustafa Kemal Selanik'e dönerken içinde imparatorluğun doğru adımlarla kurtulabileceği umudu vardır. Ama hala yarının adamı olabilmesi için bir süre daha beklemesi gerekecekti. Bu sözlerle videonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.